Bu adam yine konuşuyor. Abi sus anasını satayım ya. Bir burada kafa dinleyeceğiz ya. Kafa dinleyemiyoruz ya. Tamam sussun, geliyorum geri. Evet arkadaşlar, etin suyunu sıktım. Bir suyumu içtim. Geldim. Biraz böyle oh, manzara bak. Şöyle bir evin olacak abi ya. Şöyle bir evin olacak. Ananızı. Çok güzel değil mi ya? Şöyle bir evin olacak. Karın. Karısı zaten hamile. Reis. Baksanıza ya, şu güzelliğe bakın ya. Kuş cıvıltıları. Helikopter uçuyor falan. Her neyse. Bize göre değil. Biz savaşçı adamız. Savaşacağız. Onun için görevlere bakalım. Bas gazı diye bir görev. Cennetin kapısı falan filan. Tarikatın yakıt tankerlerini ele geçir ve şelale dibine götür diyor. Yaparız ablacım. Sıkıntı yok ablacım. Şunu açıyoruz arkadaşlar. Bu böyle uçarken şey açıyor. Sağda görüyorsunuz zaten. Güzel bir şey olabilir. Bunu açtık. Abi de böyle meziyet puanları varmış arkadaşlar. Baksanıza diyor ki düşmanları hangi bir atak silahı öldürürsen bir tane veriyor mesela. Saldırı tüfeğiyle öldürürsen veriyor. Bomba var. Fırlatma bıçağı var. Bunları da yapabilirim ha. Tamam, sıkıntı yok, bunları yaparız biz. Reis havada uçuyor bizim adam. Yine birileri geliyor ya. Bu Müslüman bizden bu. Tamam geç hadi geç. Geç. Bir şey yapmayacağım buna. Bir ehliyet ruhsat sorduk arkadaşlar. Sen geçme lan. Davar. El bombası fırlattık arkadaşlar. Bize geri geldi. Şunu fırlatalım. Arabayı yok ettik. Allah. Üstüme sürdü lan. Allah. Öküze bak lan. Arabaya bir koydu var ya, adam öldü. Sıçarım ağzıma, gelme üstüme. Dur ananı satayım. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Ona vur ona, bana değil. Sen ne yapıyorsun? Hı? Allah ağzıma sıçtı, bak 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 bak. Ben psikopat adamım bak. Ben psikopat adamım. Bana bulaşmayacaksın. Bu ne? Molotov mu o, ne o? He, doluymuş. Şimdi arkadaşlar burayı işaretledik mesela. Bu reisimiz şimdi onu patlatacak. Aha, yakıt tankeri geliyor valla. Tankeri ele geçirmemiz lazım. Baba bir de korna çalıyor.
Çıkalım arkadaşlar, onu vuralım. Sen kim ateş ediyorsun lan? He? Ha, adam vurup ölmüş lan duvara. Şimdi bu tankeri alıyoruz arkadaşlar. Yakıt tankeri bu. Bize valla kimseye bulaşmamamız lazım. Yoksa patlatırlar bizi. Seri seri Allah. Atma atma ateş atma. Ateş atma. Ateş atma. Ben gidiyorum abi. Tam olarak bundan bahsetmiştim. Aha, beni gören buydu bak. Kardeşim şuna rica etsen bir uygular mısın bir tarife? Şu arkadaşa. Reis. Gönder kardeşim, gönder. Ohoho. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum? <laughs> Adam nasıl mutlu oldu ya. Arkadaşlar ezan okuyor. Ezan bitsin. Aziz Allah bu arada. Ezan bitsin geliyor. Yolda giderken böyle bir not gördüm arkadaşlar şurada. Tarkasu ile kurcalanıyor. Kendimi onları durdurmak için hapsettim. Dışarıdan bu kapıyı açmak için bir yol yok diye bir not gördüm. Bakalım, çok merak ettim. İçeride ne var? Hep beraber girelim. Suya düştük. Bak şurada bir pencere var. Ama o pencereye nasıl çıkacağız? Kumandalı patlayıcı. Kilitli içeriden. Tamam, bunu koy. Aha, koyduk valla. He. Nasıl patlatacağız? Aa, çok iyi lan. Aa, not var burada. Bazı günahkarlar kapıyı kilitledi. İçeriye bu taraftan giremiyorum. Suyun karşısına geçip kilidi vurmayı deneyeceğim. Vurma şansım çok az ama neyse ki doğuştan şanslı biriyim. Allah Allah. Allah Allah. Tamam, olur olur olur. Bu bizim işimiz ya. Sıkıntı yok. Biz de doğuştan şanslıyız kardeşim. Babamız çünkü bizim keskin nişancı. Aha, çıktık valla. Likör aldık arkadaşlar. Şimdi eğiliyoruz.
My refracted.
Aha, vurdum valla. Vallahi billahi vurdum. Çıkamıyoruz mu? Birileri geliyor ha oraya. Tamam, hallederiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Borsukluğunu bombalarıma vakti. Reisim sende o iş. Sende o iş kardeşim. Şurayı bir hallet. Reis gönder, sende o iş reis. Ha, vallahi ağzına sıçtı.
Oğlum boom da bizim tankerimizi patlattı. Biz görev yapıyorduk ya. Şerefsizin oğlu. Bir de boom diyor ya. Senin o ehliyeti veren şeyi kasaptan almış ya. Allah, adam buraya hapsolmuş lan. Uzun menzilli maymuncuk diye bir yer. Of, bir sürü para var. Sen sus. Paralar benim. Al bunları da. Tuzluk mu bu? Al bunu da. Sen niye burada uyuyorsun he? Biz burada çatışıyoruz, sen uyuyorsun. Allah. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, benim ödümü kopardın? Terbiyesiz. He? Terbiyesiz. Allah. Of, öldüm sandım ha. Kaç kaç kaç. Bu ne ya? Manyaklara bak. Kardeşim görüş alanındaysa vur yani. İlla bir şey bizden bekleme bir şey dememizi. Arkadaşlar şu arabayı alıp kaçıyorum ben. Bedavadan parayı cebe indirdik. Sen ne yapıyorsun orada? Ohohoho. Çok iyi. Yerde bir şey yiyordu o ya. Adamı mı yiyor? Allah. Yazık, geyiği öldürmüş, yiyor burada. Sen niye ses yapıyorsun burada? He? Sigara içiyorsun bir de. Terbiyesiz. Kamyon yok mu ya? Aa, karı var orada.
Please help us. I'm begging you.
Bakayım. Ha, güzel bağ. Bunu kurtarabiliriz.
Thanks a million.
Rica ederim abicim. Rica ederim.
Old man Redler's a genuine war hero.
Oho.
Even at his age, he's never backed down from a fight.
Bir şey yok, bir şey yok.
All the same, I hope he hasn't tried to pick one with Eden's Gate.
Tamam. Evet. Evet evet, anlat sen orada anlat. Şelale dibi. Ha, şelale dibi burası. Tamam. Şuraya götürmemiz lazım. Tamam, sıkıntı yok. Yakıt şeylerini bulup şeye götüreceğiz. Tamam. Tamam. Nice. Bu ne? Allah. Manyağa bak lan. Wolverine mi? Oha, Wolverine'i öldürdük arkadaşlar. Ben yemek yemeye gidiyorum ya. Biraz yemek yiyeyim de geleyim. <laughs> Çok iyi ya.
Al işte ya. Arabanın önünü çizdin ya. Şimdi gideceğim sanayiye, adam diyecek ki önü çizilmiş. Abi motoru indirmem gerekiyor. 10 milyar. Neyse arkadaşlar. Az önce yemeğe gittim. Arkadaşım çağırdı, gezmeye gittim. Tekrar devam ediyoruz şimdi. Çekilin önümden. Geyik müsveddesi. Şimdi son olarak ne yapacaktık? Her şey karıştı birbirine falan. Son olarak şu tankerleri kurtaracaktık. Çalacaktık, geri getirecektik. Kendi mabedimize koyacaktık. Şimdi onları arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Ne oluyor burada ya? Birini düşürmüşler. Bu kim? Zenci bir ablamız düşürmüşler. Güzel de ha. Silahını da yere atıyor. O kim öyle ya? Tamam. Allah'ım kim gördü bizi? Allah'ım ya Rabbim. Her yerde bir heyecan, her yerde bir çatışma ya. Bu nedir ya? Sal bizi, sal, sal. Allah. Ölüyoruz. Ölüyoruz, vallahi ölüyoruz. Vallahi billahi ölüyoruz. Vallahi billahi ölüyoruz. Kiti bas, kiti bas, kiti bas. Her yerde bir çatışma. Bu nedir ya? Salın beni ya. Nak alırsın. Dur dur, ben senin ağzına Meziyet puanı kazandık arkadaşlar. Ben böyle işin meziyeti... Kim lan o? Bakalım kim o, merak ettim. Reis uçuyor yine. Sen kimsin abla? Adım Grace. Birisinin tarikatı çok falan filan. Zenci abla. Aa, bununki bile benden büyüktür yani. Anladınız siz. Evet abla, çok haklı birine benziyorsun. Ya yine bir savunma görevi ya. Yeter artık ya. Beni salın salın. Holy moly. Ya bak vuruyor bana ya. Sen kimsin de bana vuruyorsun oğlum? Ben seçilmiş kişiyim. Seçilmiş.
Sen ne bakıyorsun lan sıçılmış ki?
Allah. Ben kolsuzum ya. Aa. Çok erkeksi bir bağırış gerçekleştirdim az önce. Sen ne yapıyorsun orada? Grace ile konuşmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Grace'nin yanına gidiyoruz. Grace ablamız bu havalı zenci ablamız.
Aynen. Ben attım. Ben çok aşırı salak bir insanım çünkü. Zafer Ateşi altındayı da tamamladık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birinci arabamızı bulduk. Birinci arabaya getirdik. Park etmemiz lazım şu anda. Hemen park etmek için geliyoruz. Şuraya. Hoppa. Tamam. Birinci araba tamam. Şimdi bir tane daha araba bulup buraya getirmem gerekiyor. Arkadaşlar 10 yıldır şu arabayı arıyorum ve sonunda buldum ya cidden. 10 yıldır şu arabayı arıyorum ya. Önünü kesip hemen halletmem lazım şunu. Allah. Allah. Ölürsem var ya al. Kit bas, kit bas, kit bas, kit bas. Kit bas. Oha ne oluyor? Oha. Ne oldu lan? Öldük mü?
They put up a good fight. Be easier just to put a bullet in 'em.
Yeah, that is not the will of the Father. Take them to John.
Ne oluyor oğlum ya?
He's ready to hear their confession.
Of. Tam sevinmiştim buldum diye. Ne oldu ben anlamadım ki. Bizi bağlamışlar lan yakalayıp. Aa bu bizim şey değil mi? Okçu ablamız. Abla yayımı ver ya. Böyle şeyim değil mi? Çingeneyim böyle. Burada böyle istiyorum. Abla yayımı ver. John Seed değil mi lan o? Dengesiz oyunun başındaki. Yok onun eli şey adamı. Dengesiz. Bunlar kardeş galiba ya hepsi. Korktum yemin ederim ya dedim. Ne oldu birden her yerden arabalar geldi.
Of yes.
Tamam. Çok da umurumdaydı şimdi yani.
One night they took me into the kitchen and they threw me on the ground, and I experienced pain after pain after pain after pain.
Acı üstüne acı çekmeyi deneyimledim.
I didn't think I could take any more.
Daha fazla dayanamam diye düşünürken dayandım. Mutfakta ne acısı çektin? Git iki muz ye bir şey ye.
I did. Something broke through me.
Korkmuyordum sanki. Tamam da güzel kardeşim bundan bana ne? Bana ne?
I looked up at them. I started to laugh.
Bana mı batıracak lan onu?
I said was yes.
Vay be adam ya. O dövme makinesi değil mi ya?
I spent my entire life looking for more things to say yes to. I opened Every hole in my body, and when those were filled, I created more.
Şu an hiçbir şey görmüyoruz. Aşağıda ne yapıyor acaba, çok merak ediyorum.
The best gift isn't the one you get, it's the one you give.
Düşündüğüm şey değildir umarım.
My God,
Ne kadar boş konuşuyorsun be kanka. Ne bok yiyeceksen ye artık ya.
I'm going to teach
Valla bunlar çok sıkılıyor galiba, biliyor musun burada? Dengesiz dengesiz.
you how to say yes. So you can confront your weaknesses.
Tamam, o elindekini bırak.
Your sins. You will across an ocean of pain and emerge free.
Konuşalım ya.
For only then
Onu çek. Tamam konuşacağız. Vallahi konuşacağız. Onu çek sen.
do we
Çek onu, çek. Çek, bir şey yok, bir şey yok. Tamam tamam. Çek onu. Gerizekalı ya. Vallahi gerizekalı. Yani siz nasıl gidiyor?
Who wants to go first?
Evet.
Which one?
Hangini istiyor he?
Yes. Yes. This. I promise. I'm meant to be private after all.
Canını almak için burada değilim. Sana
Here to take your life.
can vermek için buradayım.
I'm here to give it to you.
Allah Allah. Bu bizim yayımızı çalan abla değilmiş galiba ya.
Open you and pour your worst fears inside. And as you
Bunlar harbi psikopat ya.
your sins will reveal them truly understand the power of yes.
Ben güçlüyüm zaten it. Seni böyle boğarım, kafanı kopartırım. Haberin var mı senin?
I'll be right back.
Bay bay abla. Kendine iyi bak. İşte umurumda değil ya. Öldürürse öldürsün anasını satayım. Bizim şimdi buradan kurtulmamız lazım abi. Bizi bağlamışlar gördüğünüz gibi. E'ye bassam, F'ye bassam hiçbir şey yapamıyorum. Aha. Hadi. Bir daha, bir daha, bir daha. Yaparsın, yaparsın. Çabuk, adam gelmeden. Vallahi beni buraya götürüyor. Ben direkt basıyorum. Ha, aşağıda yer varmış. Aha düştük. Allah, Allah. Allah. Düştük. Açıldık ha. Kafam gözüm yarılmadı mı lan benim? Ben düşsem kesin kıçım başım ikiye ayrılırdı yani. Günah çıkarma. Arkadaşlar şu an ne yapabiliriz burada ya? Hiçbir şey yok. Aha buradan geçtik. Buradan da geçelim. Buraları hiç sevmiyorum. Allah. Atlayayım mı? Atlıyorum. Atladım. Aa, ses var, ses. Ses var, ses.
Understand now that my sins have gotten in the way of me being the man I
Sus lan, sus, konuşma. İt. Arkadaşlar şunu da öldürmemiz lazım. Ha? Şarkı söylemek senin neyine lan? Günah çıkarma kabul etmektir tüm günahlarını.
Şerefsiziz. Silah alalım abi. Tamam, hakladık bunu da. Etkileşim. Vaat ettiğim de bu. Aynen aynen aynen, doğru. Allah, onu açma ya. Ses geliyor içeriden ama. He tamam. Geç geç geç. Allah'ın sala. Tipe bak tipe. Selam. Ne haber? İyi misin? He? O kıza işkence yapıyorlar ha. He?
Things could be worse, you know. Here, you just have to confess.
Allah.
In the East, well, let's just say too much bliss can go to one's head.
Allah. Ya hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Faith created her angels, but she never did treat them all that well.
Allah. <laughs> Ne yapacağız ya? Her şeyimizi aldılar. Bari okumu bıraksalardı bari. Oha.
Things could be worse, you know.
Oğlum sen kim ateş ediyorsun lan?
Here, you just have to confess.
Terbiyesiz adam. Gel buraya gel. Gel birebir gel birebir. Birebir gel birebir.
Well, let's just say too much bliss can go to
Ablanın sesi geliyor abi oradan.
angels, but she never did treat them all that well.
Tamam, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
You're going to tell me your deepest, darkest fears.
Çok stresliyim, çok çok. Ablayı, aha bizi gördü. Bizi gördü, bakıyor.
I know your sin.
Neymiş günahım?
It drives you. Every thought, every action.
Her düşünceni, her hareketini. Kimmiş lan o?
Your sin is wrath.
Evet, öfkeli bir adamım ben. Öfkeliyim.
Indulge you. Become wrath. Doom your soul, because in the end, you'll still be empty.
Ne? He, he.
And I'll be waiting right here.
He. He.
We both will.
He. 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 Bay bay abla. Hiç umurumda değilsin bu arada. Allah, zehir attılar bize.
Bunker door closed.
Ne yapacağız? Aç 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 aç, kapı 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 kapı.
On their sin, let them choke on it!
Otomatik silah aldık.
Bathe in your sin so that you may see how futile your efforts are.
Ölmüyor lan bunlar.
The doors are closing, Deputy. Last chance to leave. Your sin consumes you, blinds you to all the harm you inflict.
Sonunda dışarı çıktık ya.
It allows you to dispense of human life so easily. Have you ever given so much as a second thought to killing?
Bunlar tam dengesiz ya. Baksana bir şey yapamıyoruz ha bunlara.
Drive the sinner from this place. Let them run.
Kaç.
Let them hide.
Kaç.
For no matter where they go, God will guide us.
Birebir girin. Allah. Birebir gelmeyin. Birebir gelmeyin. Birebir gel. Mermim kalmamış ki.
There's nothing more you can do here, Deputy.
Bomba attım. Şunu da atayım.
I'll come for you when you're good and ready.
Aha. Vallahi işe yaradı. Sen sus.
Leave this place.
Allah. Ezil.
Gorge yourself on wrath.
Allah.
Because if you don't, if you stay here, I will bleed your little princess like a stuffed pig.
Keltoş. Sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun? Terbiyesiz. Ben seçilmiş kişiyim. Aha. Şaka şaka şaka. Mermim yok. Mermim yok. Aha, tabanca mermim var. Çık yukarı. Çık yukarı. Kaç diyor. Allah. Kaç. Yine kaçıyoruz ya. Şu var ya, elime tabanca verecekler. O John Seed midir ne zıkkımsa vuracağım onu aslında da. Vermiyorlar. Ver şunu. Ver şunu. Kaç. Biz hala halüsinasyon görüyoruz bu arada. John'un anahtarı olmadan yapabileceğimiz pek bir şey yok. Onu dışarı çıkarmak zorundasın. Bunu yapmanın en iyi yolu o tüm siktiğim operasyonu yak. Orayı yakacakmışız. Wow.
Need help. You gotta hurry.
Aha. Önümüzde bir tane bir de şey varmış böyle barikat. Onları da öldürmemiz gerekiyormuş. Bir de bunların o az önce çıktığımız yeri mi sanırsam bilmiyorum. Yakmamız lazım ki. Vallahi yorucu bir bölüm oldu ya. Bir sonraki bölüm bakalım karşımıza ne çıkacak. Oraya gidelim. Mekanı yakmamız lazım galiba. Bugünlük burada bitireyim arkadaşlar. Şöyle ağaçların arasında, ormanda. Bugünlük bu kadar olsun. Yani baya, bayağı yoruldum yani bu bölümde. Artık bir beğeni falan atarsınız. Abone de olursunuz. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Hadi bay bay.